Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralı, yapımı oldukça kolay, gösterişli bir modelin yapılışını anlatacağım sizlere. Yazmam reyyan ipek, düz yazma, rengi hardal sarısı. İplerim altın başak, ip numaralarımı veremeyeceğim hanımlar, numaraları yok. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını yapıp hazırladım. Şimdi modelime başlıyorum. Bir düğüm atarak başlıyorum modelimi. Buraya bir tane zürafa yapıyorum başlangıçta. Bir tane daha yapıyorum. Aynı zürafanın içine batarak ipimi geriye alıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batarak ben buraya pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Aynı yere batarak tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Tekrar aynı pırpırın içine batarak bir tane daha yapıyorum. Pırpırların boyutu oldukça küçük olsun hanımlar. Tekrar tepeye bir düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içine iniyorum. Buradaki ip mesafemizi güzel ayarlayalım hanımlar. Aynı zürafanın içine batarak ben buraya bir tane pırpır yapıyorum. Orta büyüklükte bir tane pırpır yaptım.
Tekrar yanına pırpırla başlıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Üst üstüne zincir halkası gibi hanımlar 3 tane olana kadar devam ediyorum. Tamamladım. Tekrar aynı zürafanın içine iniyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Bu araya 4 tane boş zürafa yapıyorum. 3, 4. Dördüncü zürafamı yapıyorum. Beşinci zürafamı modelim için yapıyorum, oluşturmak için. Tekrar ipimi geriye alıyorum. İçerisine pırpırla başlıyorum. 3 tanesini hazırladım halkalarımı. Dalım oluşturuyorum. Bir önceki yapmış olduğum dalıma iğnemi geçirip buraya bir düğüm atıyorum sıfırdan. Tekrar aynı zürafanın içine iniyorum.
Zürafanın içine batarak ben buraya orta büyüklükte bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yere batarak küçük olacak şekilde pırpır yapıyorum. Üst üstüne gelecek şekilde 3 tane halka oluşturuyorum. Tekrar aynı yere batarak iniyorum. Yanındaki zürafaya batarak zürafa yaparak devam ediyorum. Ben bu boş araya 4 tane zürafa yapıyorum. 4, 5. 5. zürafamdan ipimi geriye alıyorum. Tekrar aynı işlemleri yapıyorum. Tekrar bir önceki dalıma geçiyorum. Buraya sıfırdan bir düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içine iniyorum.
Bu şekil birinci sıramı tamamlayayım. Şuralarına küçük bademlerini yaparken görüşelim hanımlar. Dallarımı tamamladım hanımlar. Model olduğu için bu kadar yeterli. Renkli ipimi alarak buradaki küçük bademlerimi yapmaya başlıyorum. Bu ortadaki pırpıra bir düğüm atarak başlıyorum. İpimi temizliyorum buradan. İçerisine pırpır yaparak başlıyorum. Toplamda buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Hardal sarısına bu mavi rengi çok yakıştırıyorum hanımlar. Vazoda çiçek gibi duruyor. Bu modele vazoda çiçek diyorlar hanımlar. İpimi başa alıyorum. Tekrar pırpırlara batarak zürafa yapıyorum. Buraya 2 tane zürafa yapıyorum. İpimi tekrar başa alıyorum. Zürafanın içine batarak buraya zürafa yapıyorum tepeye. Bir tane zürafam kaldı. Tekrar içine batarak ortalayıp sıkı bir düğüm attım. Ben burada ipimi kesiyorum. Bir tane de diğer rengimle göstereyim. Bir tane de mor rengimle göstereyim hanımlar. Tekrar pırpıra bir düğüm atarak başlıyorum.
Pırpırın içerisine batarak ben buraya toplamda 3 tane pırpır yapıyorum. İpimi başa alıyorum. Pırpırların içerisine batarak buraya 2 tane zürafa yapıyorum. İpimi tekrar başa alıyorum. Parmağımla bastırıp sıkı bir düğüm atıyorum. Ben burada ipimi kesiyorum hanımlar, tamamladım. Bu küçük bademler çok yakıştırdım, rengarenk. Morla mavi. Ben diğerlerini de yapıp tamamlayayım. Son haliyle görüşelim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir, modelimden yaparsınız. Birinci sırası hanımlar el oyalayıcı, bademleri rahat kolaylıkla yapılabilecek bir model. İkinci sırası rahatlıkla yapılıyor. Böyle bir modeli ben fiyat kısmına gelince hanımlar yapıyor olsaydım hiç aralığı yok. Bu sıklıkta bu şekil 280-300 TL'lerde başlardım. Ben sipariş almıyorum. Keyifle yaptığım bir model, severek beğenerek yaptım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.